Merhaba arkadaşlar, Sinan Gaming'den hoş geldiniz. Ben bu Minecraft oynuyoruz.
Hepinize hoş geldiniz diyoruz.
Bir vuruyorsunuz adam orada sıkışıyor kalıyor böyle diye ölüyor yani. Merhaba arkadaşlar, Sinan Gaming yeni videosuna hoş geldiniz. Survival Games oynuyoruz bugün ve Alaskan Village adlı map'te 2 saniye ayırırsanız, like atarsanız emeğimin karşılığını vermiş olursunuz bana arkadaşlar. Lütfen 2 saniyenizi ayırın bana ve like tuşuna basın. Çok güzel, ikinci bir sandık. Bu da çok nice. Tamam, güzel. Şimdi hemen rotama doğru gideceğim. Umarım güzel bir el olur ve videoyu da çıkartırız. Bu arada görüş açımı kaç yaptım ben? Yükselttim yani. 105 <clears throat> falan yaptım. Belki ileride daha da yükseltebilirim yani. PvP açısından böyle tam bakış açısı her zaman idealdir yani, daha iyi. Etrafınızdakileri falan görebilirsiniz. Şöyle şöyle yapalım. Şunu dördü al, şunları al. Şunu koy, tamam. Huafi'nin pack'indeyim yine 16x16'lık ve arkasında da kendi pack'im olduğu için Saman pack yazıyor işte. Şimdi SRC şöyle alayım. Şu kafalığı giyelim. Şunu giy, bayağı karıştı envanter. Oh. Bayağı karıştı. Ne yapacağım? Heh, tamam, güzeldi. Güzel. Bugün konum var arkadaşlar. Konudan bahsedeceğim. Ama her zamanki prensibim böyle bir 6 kişi 7 kişi falan kalınca bahsedeceğim. Yani konudan bahsedeceğim ama sizin işinize yani yine de yarar ama nasıl FPS yükselteceğinizi söylemeyeceğim arkadaşlar. Sadece kendim nasıl, neden bu kadar yüksek FPS aldığımı söyleyeceğim. Benimkisi yükselmiyor falan filan demeyin. Size nasıl yükselteceğinizi söylemeyeceğim. Bunu da baştan yani belirteyim. Şimdi buralar güzel yani, nedense buraya kadar geliyorlar. Hep etrafa gidiyorlar. Şu yukarılara çıkmamaları bizim için iyi yani. Şimdi yukarıya doğru çıkayım, inşallah arkadan ok falan yemem. Yersem yani çok kötü oluyor. Bu arada çıkarken space'e basmanıza gerek yok. Space'e çıkıyorsunuz ya. Sonra bir tuşa basın. Çıkıyorsunuz yani. Ben basıyorum belki de sadece, bilmiyorum. Şimdi chestplate de geldiğine göre pantolon hariç demir set olduk diyebiliriz. Ve elmas kılıç da yapabiliriz yani. Ama hemen yapmayacağım. Ve orada biri bir şey craft etti. Hoppala, güzel güzel güzel. <laughs> Çok güzel. Çok güzel ve tam böyle clean up'lık, böyle olgun bir clean up'lık bir oyuncu olduk yani şu an. Ne diyeyim, hayvan gibi düştük yani.
Pantolon çıkarsa çok hoş olur diyecektim. Çıktı bile. Şunu giy. Şunları birleştirelim. Şunu at. Tamam, güzel. Güzel. Bu arada envanter düzeyine siz de dikkat edin. Yani video çekenler özellikle envanterine dikkat etsin. Çünkü izlerken çok iğrenç bir şey oluyor. Yani sinirleniyorsunuz. Acayip sinirleniyorsunuz. Böyle dağınık bir envanter görünce siniriniz bozuluyor direkt. Bu yüzden düzenli tutmaya çalışın envanterinizi. Bu aynı şey odanız için de geçerli. Odanızı da düzgün tutun. Annenizden dayak yemeyin. Benim tavsiyem yani size bu. Şimdi sen oradan yaptın. Sıradaki benim. Bakalım bir clean up yemeyiz inşallah. Ya da o adam da clean up'a gelebilir. Tamam, hemen bir üreteyim de. Çünkü burası tam clean up'lık bir yer. Bir vuruyorsunuz adam orada sıkışıyor kalıyor böyle diye ölüyor yani. Neyse, konuya da ben yavaştan gireyim. Konu nasıl yüksek FPS alıyorum. Bir daha söyleyeyim. Burada size nasıl yüksek FPS alacağınızı söylemeyeceğim. Çünkü tam olarak bilmiyorum. Ben sadece kendi bilgisayarımda normal ayarlarda oynuyorum. Başlayayım konuya. Konu dediğim gibi yüksek FPS nasıl alıyorum. Şu an kaç? Şu an videoda olduğum için 60'larda bir şey, fakat kasmasız yani. Bazıları 200 FPS alıyor ama kasıyor yani görünüşte. Öyle saçma şeyler falan filan işte. Neyse, konuya gireyim. Nasıl yüksek FPS alıyorum? Öncelikle bilgisayar özelliklerimin hakkında kısmında bakabilirsiniz. Adam geliyor direkt abuk subuk sorular soruyorsunuz. Abuk subuk değil de yani hakkında kısmında yazıyor arkadaşlar. Bayağı bir şey yazıyor. Bilgisayarın özelliklerinden hangi programları kullandığıma kadar, ne yaptığıma kadar her şeyi yazdım. Ve hala sürekli her videoya neredeyse hangi programla çekiyorum falan filan, render programı ne gibisinden sorular geliyor ve ben de cidden uyuz oluyorum. Şimdi bu adamı şöyle bir şey yapacağım. Pusu. Bakalım. Tamam, pustuk adama. Abi ekmek böyle işte, büyük bir hata bu da. Şimdi clean up'a gelen var mı? Yok değil mi? Lütfen, lütfen. Çünkü böyle bir durumda hiç ölmek istemiyorum. Güzel. Şimdi şöyle birleştirelim. Yüksek FPS almanız için arkadaşlar güzel bilgisayara sahip olmalısınız. Fakat güzel bilgisayarınız yoksa, kasalı bilgisayarlar için diyorum. Bilmiyorum laptoplarda da geçerli mi? Ekran kartı alabilirsiniz. Ben ekran kartı aldım. Benim normal bilgisayarımın özelliklerinde 1 GB ekran kartı vardı ve 64 bitti. Bu sadece gigabyte'ına göre değerlendirmeyin derim ben bu şeyleri, ekran kartlarını. Çünkü bunların bitleri var ve bit hızı, yani hızı diyebiliriz bir nevi. Bayağı etkili bir şey. Zaten bit bayağı önemli. Bitine bakarak Yan. Tamam. Bir bilgisayar yani ekran kartı alın ve benimkisi AMD. Kendi bilgisayarınıza nasıl uyumlu diye sorarsanız ben şöyle yaptım. DXDiag yazdım. Windows'un arama kısmına girdim ve orada AMD ekran kartı falan, orada ekranınızla ilgili yani kaç şey olduğu falan, yani bir ekran kartınızın, bilgisayarınızın komple nasıl bir şey olduğunu gösteriyor orada. Ben onun sayfaların hepsinin fotoğrafını çekip bilgisayarcıya götürdüm ve bana uyumlu olan ekran kartını sipariş etti. Öyle yani. Ve AMD'den de memnunum. Bu adam da çok güzel ölecek. Yani AMD güzel bence. Nvidia'yı bilmiyorum ama güzel. İşte böyle 64 bit değil de 128 bit alırsanız çok daha iyi olabilir yani. Şimdi o adamı da alayım ben. Elmas kılıcı var ama çok güzel rek yedin. Şimdi bayağı bir ok kaldı. Tamam, güzel. Şöyle bir alacağım şimdi. Yakmaya gerek yok aslında boş boşuna ama diğer adam nerede? İnşallah bir yerden zortlamaz. İşte ben bunların dışında yani öyle ekstra bir ayar, aa canımız gitmemiş. Ekstra ayar hiç yapmıyorum arkadaşlar. Bir şey ya da RAM verme falan. RAM verdim galiba, bilmiyorum, gerek yoktu ama verdim. RAM verebilirsiniz, bu güzel bir yöntem. Bunun dışında adam da kılıcını kullanamamış. Yani böyle arkadaşlar, yüksek ayarlarımı da şöyle göstereyim. Soranlar oluyor. Yani böyle oynuyorum. Animation, detay, performans, durdurup bakarsınız, kalite, otur falan, işte böyle oynuyorum. Çok fazla kısmadım bir şeylere. Adam da ortada, çok güzel. Güzel bir ekran kartı şart arkadaşlar. Güzel bir ekran kartı alabilirsiniz. RAM'inize 4 GB ise kasma yaratmaz. Yani bunlar dışında öyle ekstra ayar falan yapmıyorum ben. Bilgisayarım zaten fena değil. Ve şöyle bir şey de var. Yerel disk C'ye yüklenmiyorum. Bir programla yerel disk D'den alıp D'ye koydum. Abi bir şey olmasın sende. Yerel disk C'den alıp, yok D'den alıp C'ye koydum ve C'yi bayağı boşalttım. Çünkü ana disk olduğu için bilgisayarın, yani programların kurulu olduğu yer burası olduğu için orayı pek kastırmamaya çalışıyorum. Şimdi çok zorlamak istemiyorum adamı açıkçası yani. GG. Oradan yani yerel disk D'den alıp C'ye doğru aktardım birkaç GB. Yani 270 GB falan C'de boş alan oldu ve format atıyorum yani genellikle. Sürekli format atın 2-3 ayda bir. Tabii ki atamıyorsanız daha nadir zamanda atabilirsiniz. Format atın, bilgisayarınız çöplerden falan kurtulsun işte.
Böyle işte çok fazla da yüklemiyorum. Bir şey yüklemiyorum, oyun falan, sadece GTA falan var 60 GB fakat yerel disk C'de, yani çok D'de çok fazla etki etmiyor. C'yi yeterince boş bırakmaya çalışıyorum, böyle bir 150 GB falan boş olunca bir sorun çıkmıyor. Her neyse şurada da bitirelim. Burası da çok güzel bitirme yeri. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sizlerle sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve beğendiyseniz şu like tuşuna basmayı unutmayın. Bastığınız her like'da her bir like'da yani daha çok emeğimin karşılığını bana veriyorsunuz ve benim de daha çok video çekme isteğim geliyor. Destek olmak için de bana kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.